Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Redstone rehberinle karşınızdayım. Ben Bilal.
Ben gene
Hatırlarsanız en son TNT Kanon bir de şu XP sayacını yapmıştık. Şunu bozmuşlar. Şimdi size arkadaşlar şey göstereceğim. Şöyle gizli bir kapı. Burada şuraya basıyoruz. Sonra bu şekilde açılıyor. Geçebilen geçer. Ondan sonra neyse biz başlayalım şimdi. Elimize lazım olan herhangi bir blok, kızıltaş, yapışkan piston, bir de kızıltaş meselesi, son olarak da kızıltaş yenileyici lazım. Şimdi <clears throat> başlayalım. İlk önce arkadaşlar şu şekilde diziyoruz. Yok sen de orada bir şeyler yap, sonra onu da gösteririz.
yapıyorum. Tamam, göstereceğiz şimdi. İntihar makinesi. Cıbıp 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 cıbıp.
Tamam.
Tamam.
Şimdi şu şekilde diziyoruz.
Sistem.
Her açıdan göstereyim ben size. Sonra hepsinin arkasına bir boşluk kalacak şekilde bloklar koyuyoruz arkalarına şu şekilde. İsterseniz şu aşağıdakileri kırabilirsiniz. Ama ben kırmamızı tercih ederim. Çünkü böyle daha orantılı olur. Neyse.
Şekil olur.
Biz devam edelim. Şimdi bunu yaptıktan sonra hepsinin şu iki arkasına şöyle koyuyoruz. Şu an lag var galiba. Heh.
Tamam, render.
Bir tanesi iki tanesi birden çalıştırdığı için bu şekilde koyuyoruz. Yani sakın şu alt tarafları da koymayın. Bu sefer çalışmaz. Alt taraftakiler hep açık kalır. Geçemezsiniz. Arkadaşlar render yaptığı için serverda o açıyor. Biraz lag olabilir.
Oğlum ben de 7 FPS'de falan oynuyorum lan. Boru değil bu yani.
Arkadaşlar şu şekilde önünü kapatıyoruz. Sonra <clears throat> nefes sesim gelebilir. Yani
Gelmiyor mu?
özür dileriz gelirse. Şu şekilde arkadaşlar diziyoruz. Sonda bir blok koymuyoruz. Çünkü onu koyarsak şu ikisine yine gidiyor ama fazla olduğu için şuraya fazla enerji geliyor. Az enerji geliyor, pardon. Şuraya bunu koyduktan sonra geçebilmeniz için bunu sonuna kadar çekin arkadaşlar. Yani geçmeniz hızlı olsun. Bunu da sonuna kadar koyun arkadaşlar böyle şekilde. Sonra şu şekilde bir merdiven inin. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz bunu. İsterseniz şu şekilde uzatabilirsiniz. Evinizin arkasından dolaştırırsınız. Ben şimdi fazla uzatmamak için şu şekilde hemen diziyorum.
Buraya bunu koymamızın sebebi hem fazla hızlansın hem de şurada birleşmesin, fazla blok kaybı olmasın diye. Neyse. Devam ediyorum. Arkadaşlar biraz daha yavaşlasın diye şu şekilde dizmenizi tercih ederim. Bunları da sonuna kadar çekin. Arkadaşlar burasını boş bırakın. Çünkü birazdan iç kısmına ineceğiz bunun. Ve iç kısmına da birleştirmeler yapacağız. Şöyle delelim hatta burasını. Buraya da bağlayalım bunu. Arkadaşlar bu böyle olunca bir de buton lazım. Ama biz şimdi şalter bir de buton alalım. Çünkü şalter açık kalmasını sağlayacak. İşte bakın bu şekilde yavaş bir şekilde açılır. Şu an kapımız tam çalışmadı çünkü gel çalışması gerekiyordu.
<laughs> Çünkü çalışması gerekiyordu.
Gel çalışması gerekiyordu ama çalışmadı. Çok garip olaylar dönüyor şu an.
Olaylar olaylar.
Çünkü bunun sonuna kadar açmamışız. Şimdi bu neden açılmıyor ya? Bak yine sonuna kadar açamamışız. Hah. Şimdi deniyoruz. Kapan hadi. Lag olduğu için arkadaşlar şu an biraz geç açılıyor olabilir. Heh. Arkadaşlar bu şekilde açılacak. Şurasını bu şekilde delebilirsiniz aşağı doğru yine. Çünkü arkadaşlar şurada bir sorun oluyor. Arkadaşlar server açarken yanlış açmış herhalde. O yüzden katman kayası var.
Nerede?
Hazır ayarları kullanmamış.
Nerede lan katman kayası var?
Yerin altında Gökay. Neyse biz devam edelim. <clears throat> Şöyle geliyoruz. Şuradan delmenizi tercih ederim. Şu şekilde. Sistemi buradan bağlasaydık. Aynen öyle daha mantıklı olur. Şöyle delelim şunu 2 dakika. Kırdım ya. Yemin ederim. <clears throat> Hastayım biraz.
Hastayım ayağına okula gitmeyince insan böyle oluyor. <laughs>
Yo.
Aa, tamam.
Hastayım ayağına gitmedim ki ben.
Tamam.
Sen niye gitmedin bakalım?
Can sıkıntısı.
Hasta mıydın?
Yo. Oyun oynayayım diye. No okul yes gaming motherfucker.
Tamam.
İntihar makinem oldu bak. Çok güzel.
Bunu koyalım şimdi arkadaşlar şu şekilde.
Çok
Ve kapatalım. Şöyle küçük bir yer yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi şurada şalteri kıralım, yerine düğme koyalım. Bu ne lan böyle? Kim koydu bunları buraya?
ben koymadım.
Şimdi çalıştıralım.
Nefes sesi hala geliyor.
Gördüğünüz gibi geç kapanıyor ve geç açılıyor. Şu şekilde.
Aa, bitti benim makine. İçine giren bir daha çıkamıyor, geçmiş olsun. Ya şalteri çekeceksin ya da öleceksin hesabı.
Evet, şimdi senin sistemine bakalım. Bu ne lan böyle?
Game Mode 0 oldu içeri girince şalteri çekmeden önce.
Tamam, olayım.
İçeri gir ve şalteri çekmeden Game Mode 0 oluyor. Unutma. Game Mode 0 ol. Şimdi dur bir dakika ama bir şey yapacağım önce, unuttuk. Nasıl lan? Bu kapıyı bekle bir dakika.
Çekiyor mu şalteri?
Bu kapıyı böyle mi koysaydım lan? Daha mantıklı olurdu. Tabi lan.
Niye adam geliyor buraya? Yanında taş vardır. Buraya koyar buraya. Hop geçer buraya.
Hayır oğlum. World Guard yaparsın intihar sistemi işte. Ya neyse anlatamadım ben sana. Hadi sen çek şalteri görürsün Game Mode 0'dayken. Ne oluyor lan?
Oraya şalter koyduğun için blok kumlar kırılıyor.
Tamam o zaman. Farklı bir şey yapacağım. Doğru. Ben sadece torch biliyordum. Redstone torch falan işte öyle.
Yok lan.
Oğlum çok bir lag oldu şu an. Bir şey yapamıyorum.
Aynen.
Tamam hadi ben düzelteyim onu.
49 tane kum mu oldu adam olacağına.
Tamam çekil bir, ben düzelteyim. Hani çık şimdi yukarıdan uçarak.
Acaba ne yapacaksın?
Çekil lan. Lan yapma, kum atma lan. Çekil oğlum, kum atma.
Şimdi. Bir de şu var arkadaşlar.
Al diz üstünde kumları, baya baya kum diz.
Dur. Time set daha yapayım.
O şalteri şimdi kırmamışsın, tamam hadi. Gir içeri, ben de şurayı kırmıştım geçmek için. Kum koyayım. Ay kum koy üstüne.
Dur koyuyorum.
Yeter. Bayağı bir koydum. Evet, şimdi içine giriyoruz.
Bekliyoruz.
Burada şalter gibi bir şey var sanki.
Game Mode 0. Game Mode 0.
Şimdi Game Mode 0 olalım. Şalteri çeksem mi? Çekeyim bakalım.
Yok çekme Bilal. Öylesini yaptım ben zaten.
Çekilmiyor ki zaten.
Sesin azaldı.
Çekilmiyor. Çektim. Heh, kurtuldum işte.
Nasıl kurtuldun lan?
Çünkü burada boşluk var. Direkt kaçtım bu tarafa.
O zaman şöyle bir şey. Ah. <laughs>
Fail. Ya. Ya.
Git lan oraya. Kapa şalteri.
Ya.
Tamam.
Ya.
Kanka şalteri kapa. Ya neyse sonra tanıtırız, ben bunu düzeltirim sonra ya. Ne oldu?
Aynen ben şimdi.
Hemen düzeltem dur.
Tamam sen onu düzelt, ben de bu arada şuradaki 3 kapılı şeyi anlatayım. Yemin ederim hard diskte yer kalmayacak ha.
Niye yemin ediyorum, belki kalacak. Belki aniden 1 terabayt olacak hard disk.
Evet evet. Burada da yemekhanemiz var. Yeha.
Bilal tamir ettim.
Arkadaşlar hepsini farklı farklı kişiler yaptı.
Çabucak.
Anlatıyorum hepsini. Bunu ilk videomuzdan da hatırlarsanız ki neydi adı? Tunağan.
<laughs> Nasıl unutma.
<laughs> Evet. Bunu Gökay yaptı. Ay, bunu ben yaptım. Dur lan. Aynen. İkisini de işte farklı farklı kişiler. Üçünü de dedim pardon. Bunu da ben koydum.
TNT en güzel lan. <laughs> İyi bakayım.
İlk önce bunların nasıl yapıldığına girelim.
Dur TNT patlatayım ben bir.
Çoğu kişi biliyordur ama bilmeyenler için ben yine de anlatacağım.
Ben intihar makinemi yaptım, tamamen tamir ettim söyleyeyim.
Tamam, ben şimdi ilk önce
Bir anah kurtulur. Game mode'a geçmezsen.
şunun yapımını göstereceğim ilk önce. En kısa şekilde yapımını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk önce şöyle bir yer yapıyorsunuz. Şuraya, pardon. <laughs> Şuraya bunu koyuyorsunuz. Sonra iki tane blok, iki tane yapışkan piston koyduktan sonra böyle ikisi de açılıyor. Sonra şuradan şöyle bunu geçirdikten sonra buradan içerisi veya dışarısı her neyse ne tarafı yapacaksınız artık. Orası gelecek. Bu taraftan da içerisi veya dışarısı şey yine aynı. Ben şöyle deleyim şuraları.
Şimdi şuraya bundan koyalım. Buraya bundan. Sonra yine iki tane yapışkan piston. Şuraya şöyle bir yer yapıyoruz. Şöyle açıyoruz. Bakın nasıl yapıldığını. Yine buraya da durun şimdi. Kızıl taşı bıraktım. Şunları şöyle döşeyelim. Ne patlatıyorsun lan? Ha. TNT kanon. O tarafa doğru. Kulaklığım patladı lan.
Oyunun sesini kısmayı düşündün mü hiç? Of, render'da daha çok var ya, %80, ay 59. 80 olsaydı az olacaktı da neyse, çaktırma.
Arkadaş biraz aç gözlü, o yüzden 80'i de az görüyor.
Abi oğlum.
Onun için 99 falan olacak herhalde.
Ya, 99 da az oğlum bana göre.
99.9.
O da az. 100 en iyi.
Tamam. Arkadaşlar şunu yapıyoruz işte böyle.
İntihar şeysini gel lan.
Salak salak.
Tamamen tamamladım diyorum bak.
Tamam, geleceğim şimdi, bekle.
Çabuk bitir de gel lan.
Evet, şimdi alıyoruz bunu, bu tarafa bu şekilde koyduk mu? Gördüğünüz gibi açılamadı.
Koyduk mu?
Açılmadı çünkü redstone yetmedi galiba. Ya da yetti mi? Yetmedi mi? Yetti mi yetmedi mi? Yetmemiş çünkü yanlış yapmışız bu tarafı. Şu şekilde yapacaktık. Hop. Ha. Bakayım orada böyle mi olmuş? He. Tamam, anladım. Kendim bile yanlış yapıyorum ya, ne kadar şey yaptım.
Sesim boğuklaştı ama boşver, bir şey olmaz, iyi. Şu an.
Şimdi <clears throat> başlıyoruz, devam ediyoruz yani. Bu şekilde yerleştirdikten sonra ikisi de açılıyor. Evet, şimdi diğer tarafını nasıl yapacağız? Onu da yine aynen öyle. Şöyle şuradan. Şuradan yine. Ve açıldı. Bu böyle. Diğerkileri de onun gibi zaten. Hiçbir farkları yok. Ama bakalım isterseniz hepsine. Bunu sadece bir kademe geriden yaptık. O yüzden böyle oldu. Bunu da az önce gösterdiğim gibi yaptık. Hepsi aynı. <laughs> Şurasını zaten biliyorsunuzdur. Aa, şimdi intihar. Lan nereye kadar çıkmış? İntihar makinesi.
Ha? Ha. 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 Aslında ben şimdi kurtulabilirim. Al, kurtuldum yine.
Nasıl kurtuldun lan?
Bak. Oldu, ben Game Mode 0'a geçeyim.
Çünkü sen malsın. Kır onları Game Mode 1'e geçip sonra kapat oğlum önce şalteri.
Kapatamam ki.
Nasıl? Al.
Hı. Ben parçaladım biraz burasını.
Lan ne yapıyorsun? Niye parçalıyorsun, mal mısın oğlum ya? İn aşağı oğlum.
Pardon. Şimdi bakın, Game Mode 0'a geçiyorum. Şalteri şuradan asılıyorum. Şurasını kır da.
Asılamıyorum. Bilgisayar.
Şurasını kır da. Şaltere yetişebilelim. Lag var şu an.
Oraya tam kaçarsın. Ya erişebiliyorsun Bilal ya.
Ama erişebiliyorum da çok zor.
Oradan
Kenardan olman gerekiyor. Bu sefer de kurtulursun.
Aa, Java dedi bende.
Bende de. Tekrar girdim.
Bir daha gel, tamam gel. Çökmemiş. Bir şey olmamış. Dur o zaman şöyle bir şey yapacağım, dur bekle.
Şimdi şöyle yapıyoruz. Heh.
Bir dakika, ben getiriyorum orayı daha.
Tamam. Tamam, şimdi açılıyor.
Ya yapma.
Açılıyor şimdi.
Ne yaptın da açılıyorum.
Ama şurasını kırdım, bak şurası böyleydi.
Ender incisi atıp kaçar adam. Serverlarda. <laughs> Ya lan niye kaçtın oğlum, işkence mi çektiriyoruz? Neyse hadi kır. Koy hadi bak.
Al işte bak, bu tarafa geçiliyor ama dur. Kapatsana şalteri.
Oğlum ya dur, nasıl geçti oğlum?
Game Mode 1'e 0'a geçmedim hadi. Bak şu tarafa geçiliyor oğlum.
Ha neyse hadi yapmıyorum ben.
Şalteri kapat, şalteri.
Bekle. Heh. %70 olmuş.
Heh.
Bak, güvenlik sistemli ev yapacağım bir dahaki.
Game Mode 0. Bak açıyorum. Düşüyor. E bak bu tarafa, kapının bu tarafına geçebiliyorum.
O zaman buraya piston kapı yapmak lazım.
İşte. Game Mode 1. 1 olmuyor. Heh.
Dur ya, şöyle bir şey yap, şalteri kapat. Bakayım.
Neyse neyse, boşver. Ne yapacaktım ben şimdi?
Boşver ya bana.
Şimdi güvenlik sistemli kapıyı yapalım. Onu sizle birlikte yapacağız.
Güvenlik sistemli kapı ne lan?
Ev işte ya.
Ya oğlum, o uzun sürer, render bitince yaparız. Sen videoyu bitir burada, ben render bitince bir daha açarız.
Yok yok ya, ben yapacağım hemen onu.
Ama benimki farklı yalnız, benim dedim.
Güvenlik kameralı yapacağım ben o şeyi. Güvenlik kamerası var ya, aynen X-ray gibi bir şey.
X-ray yap.
Ama modsuz.
Bunu da çoğunuz biliyorsunuz da bilmeyen vardır yani illa. Yoksa da helal olsun yani. Yeni başlayanlar bilmiyordur. Şimdi <clears throat> bunu buraya alıyoruz, koyuyoruz. Şuraya bir tane. Ve şuradan geçtiğinizde
Göm, göm.
1.7.2'de kapatmışlar galiba o bug'ı.
Ne bug'ı? Yok lan, kapatmamışlardı. Sen beceremiyorsun, dur dur. Bir dakika.
Yok lan, kapatmışlar işte.
Dur ben bakayım bir.
Gel gir bak.
Dur ben yapıyorum ama buraya. Kolaysa sen yapmasın.
Kızıltaşın içi görünüyor. Işık taşının daha doğrusu, ne kızıltaşı. Cam koyalım belki de camda cam hayattır. Oo, camın içindeyim.
Hayat güzel. Cam hayattır. Hayat güzel.
O zaman cam da güzel.
O zaman yok.
<laughs> Fail. Evet, neredesin sen şu an? Yaptın mı lan?
Dur bekle. Yaptım şimdi, gireyim bir bakayım. İkisi de niye çıkmıyor lan?
Dur yapayım bir onu hemen.
Ha doğru lan, dur. Uzaktan dümdüz gelecek bu yak.
Salak mısın oğlum, öyle değil.
Olur, olur. Burası da olur. Ama öteki türlü de olur. Uzaktan dümdüz gelse. O kadar boşuna uğraşıyorsun. <laughs>
Evet hadi. Çık.
Oğlum niye ters redstone yaptın bir dakika. Kapa bakayım. Aa. Neyse ya, sıçmışlar içine. 1 7 2'de.
Aynen.
O zaman biz de 1 2 5 oynarız, tamam. Sıkıntı değil yani. <laughs> Yok, yok lan.
1.5 2 de oluyor. Hadi. Neyse bitirelim burada videoyu.
Bitir, döverim yoksa.
Hadi bay bay. Görüşürüz.